Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kedimizin, kedimizin lösemi aşı, aşısını yaptırmaya gidiyoruz.
Yeah.
Hadi gel.
Güzellik. Güzelliği. Oy çok tatlı ya. Çok tatlı.
Bu böyle kafasını yaralıyor ya. Ne yapabiliriz? Birkaç gündür yapmıyor ama bu arka ayağıyla.
Bakayım. Şurası mı? Kafası şurası herhalde.
Hı hı.
Hmm.
Birkaç gündür yapmıyor.
Ama yo şöyle e, kurumuş yani kabuklanmaya başlamış artık.
Hı hı.
Yani oraya bir sprey önerdik mi size?
Tamam.
Kloropak.
Evet, şey krem vermiştiniz, önermişsiniz.
Kloropak
Aha, sprey vardı.
hangi kremi?
Adını unuttum.
Spreyi bizden mi şey yaptınız?
Yok. Sadece yazmış, önermiş.
Hı hı, aldınız mı peki?
Yok, almadık onu.
Ya onu almaktansa isterseniz burada hayvanlar için kullanılan bir antiseptik spreyler var.
Hı hı.
E, direkt sıkarsanız rahatsız olabilir. Pamuğa sıkıp pamukla şöyle güzelce oralara yaydırın. O yaranın iyileşmesini hızlandırır. Ayrıca da oradaki tüylerin çıkışını biraz daha iyi arttıracaktır.
Hı hı.
Çok güzelsin sen ya. Çok şirinsin sen ya. Ben seni yerim ya. Oh.
Bir kilosuna bakalım.
Hı hı.
Bakalım. Hoppa.
iki kilo. Maşallah.
Oh maşallah maşallah maşallah.
Çok cici bir tekir ya.
Çok evet, çok uysal. Oyunu çok seviyor.
Tekirler böyle çok iyi oluyor ya. Ben tekirleri çok seviyorum.
Hı hı. Siz tutacaksınız değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Kuzum. Kuzum. Minik kuzum. Sen çok tatlısın. Çok tatlısın.
Yere doğru tut. Anneciğim tamam. Bitti bitti bitti.
Tamam geç. Tamam geç.
Daha dur bir dakika. Tamam bebeğim dur.
Eldiven takayım.
Olur. Alkolle.
Evet, bu aşıları her sene yaptırmamız gerekiyor değil mi?
Ya belli bir yaşa kadar.
Belli bir yaşa.
Tabii yedi yaşına kadar falan. Sonrasında zaten gerek yok.
Gel bakalım bebeğim.
Şöyle her yerini sar komple.
Gel. Ama durman lazım. Durmazsan ben seni nasıl alacağım?
Bak şu şekilde yap.
Tamam, tuttum ben.
Oy geçecek, geçecek, geçecek. Ben de tutayım mı?
Çok kıpırdıyor. Siz arkadan şöyle destekleyin.
Hı hı. Tamam, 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 tamam.
Tamam, bitti.
Tamam.
Aferin sana.
Bitti tamam. Gel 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 bebeğim gel gel gel.
Aferin sana.
Kimler ne yaptı sana ya? Kimler ne yaptı kimler?
Aferin bebişe.
Oh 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 oh. Kuzucuksun ya sen. Sen can kuzucuksun ya. Kuzucuk kuzucuk kuzucuk. Kuzucuk kuzucuk. Oy kuzum benim ya kuzum. Pek şeker bir şey ya. Gel bakalım gel. Tamam. Şöyle bir genel muayenesini de yapayım. Tasması. Son ayarda mı bu? Evet. Tabii şu an küçük olduğu için biraz bol oluyor ama büyüyünce tam gelmeye başlar. Tamam, kapatabiliriz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yerim seni.
Şöyle vereyim size. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aynur Hanım mıydı?
Evet, aynen.